Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve size komut bloğu nasıl alınır ve nasıl komut bloğuyla bombardıman yapılır sizlere onu göstereceğim. O zaman hadi başlayalım.
Ve bu kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Şimdi bunu saymayın arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar benim kanalımda ilk önce Minecraft oynayacağız. Kuzenim oynayacak klavyeyle. Kol yok, kol bozuk.
Bir dakika.
Karakter Sigma, şunu göstereyim. Karakterini açsana.
Bir dakika.
Karakterini aç.
Ondan önce şöyle videoya girdim.
Ve işte kuzenim oynuyor. Kulaklığı da takmış. Bakın kulaklığı takmış.
Bakın arkadaşlar, Sigma da şu an size bir şey.
Sigma'yı bir göstereyim. Sigma'yı yakınlaştır.
Şu köşeden göster, şu köşeden.
Sigma işte burada. Biraz değişik bir Sigma ama. Yani Sigma. Tamam, şimdi hadi bombardımana geçelim. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz şu anda.
Arkadaşlar chat'e giriyorsunuz. Yani sohbete. Sonra şuraya slash give, yani give diye okunuyor. Give diye yazılıyor. Give. Sonra boşluk. Sonra @gs kendinize veriyorsunuz. @gs şöyle şu komut bloğunun İngilizcesini yazıyoruz. Bakın komut bloklu şey de var. Ray da var. Ray da komut bloğu. İşte onu almayacağız biz şu an. Yani TNT yağmurunu onunla yaparak TNT yağmurunun her yerden gitmesini de sağlayabiliriz.
Arkadaşlar bu videodan sonra Fortnite oynayacağız.
Evet. Sonra değil. Aslında onu canlı yayın çekebiliriz.
Canlı yayın yapmayalım bence.
Canlı yayın çekelim ya.
Çekmeyelim.
Boralar nasıl çekiyor? Anam telif yiyebiliriz. Neyse.
Ama boş ver. Arkadaşlar burada da ikinci kuzenim var da göstermek istemiyordum.
Evet. Onu göstermem için kamerayı kapatacağız. Onu çıkartacağız. Evet arkadaşlar, çıkarttık benim kardeşimi.
Yani benim kuzenimin kardeşi, yani ikinci kuzenim. Ve arkadaşlar bugün benim başka bir tane kuzenim var. Ankara'dan Konya'ya geldik. Onun doğum günü varmış.
Anam.
Geldik. Ve bugün de arkadaşlar hatırlatmak istedim ki Trabzonspor Galatasaray maçı var. Özellikle o maçı kuzenimle birlikte izleyeceğiz. Ve doğum günü olduğu için bayağı yoğun bir gün olacak. Yani sadece bir günlük Konya'ya geldik. Sonra da gideceğiz.
Arkadaşlar şimdi hayır biraz şuraya slash
İkinci ay.
Gibi. Bu arada komut bloklu şey mi alalım? Tren mi alalım yoksa yani komut bloklu, tamam.
Tren alalım.
Slash gibi.
Trenle daha güzel oluyor.
Evet, çünkü o komutu yazarız ve o da hızlandırıcıyla giderken etrafa bomba atar.
O da doğru. Tamam. Ve bombardımandan biraz sonra başlayacak.
Slash give. Ama ondan önce size komutları gösteriyorum. Slash give. Bir dakika.
Yani arkadaşlar söylemek istedim ki bu video 10 dakikalık olacak.
Slash give s.
O yüzden
Ondan sonra da Fortnite canlı yayını açacağız. Ya da videosu çekeceğiz.
aynen. Büyük ihtimal video çekeceğiz çünkü canlı yayında ben çok çekmediğim için video çekiyoruz.
Şuraya. Yüzümüzü göstermiyoruz ama. Değil mi?
Evet. Çünkü arkadaşlar
Arkadaşlarımıza göstereyim bu arada ne yazdığımı. Şöyle slash give command, yani komut İngilizce yazıyoruz. Çünkü Minecraft'ın yapıcıları Türk olmadığı için yani yapmak zorundayız. İngilizce.
keşke Türk olsun.
Evet, keşke. Ama değiller. Bir dakika, ne yazdığımı onlara gösteriyorum. Sonra İngilizce blok yazıyoruz.
Arkadaşlar belki de Fortnite'da korku oyunu da oynayabiliriz.
Evet ama izleyicilerimiz belki küçük yaştadır diye çekmeyebiliriz.
Yaş sınırı da ekleyebiliriz.
Evet.
O yüzden arkadaşlar Fortnite'da korku oyunu oynayacağız.
Komu
Yani 10 yıl sonra normal Fortnite oyunu oynayacağız ve arkadaşlar Fortnite'a
lo bir dakika arkadaşlar. Heh.
Star Wars modu geldiği için size bir şey daha göstermek istiyorum.
Lo
Arkadaşlar bir dakika.
lo
Arkadaşlar gösterseniz. Arkadaşlar bunu daha ben dün aldım. Fortnite'a Star Wars etkinliğinin geldiğini hiç bilmiyordum. Şansa böyle oldu ve arkası da böyle. Çeksene.
Of.
Arkası da böyle.
Ama bu karakterin ismini bilmiyorum ama bu karakter Star Wars güncellemesinde yok.
Keşke olması istediğimiz en fazla karakterlerden birisi.
Evet, bu arada telefonu dayamak için şöyle bir şey koyabiliriz.
Ama gözükmeyebilir ben. Neyse arkadaş.
Tamam ama yazı gözükecek. Sonra bakın böyle yazıyorsunuz. Sonra
Burada bir şey buldum.
Arkadaşlar şu anda telefon kulaklığın üstünde duruyor. O yüzden biraz
Tam şu yazı gözükmesi lazım.
tamam, şöyle göstereyim. Arkadaşlar eğer kopyalamak isteyenler de kopyalasın çünkü
Ay.
yani zor bulunabilen bir şey.
Nasıl kopyalayacağınızı anlatayım. Google'a giriyorsunuz. Sonra Google Lens'e giriyorsunuz Google'dan. Sonra oradan da şunu, tam şunu çekin. Tam burayı çekin. Bir dakika. Ben de ama şimdi çekmeyin. Durun. Ben bütün yazıyı yazınca öyle çekin.
Bence şu an biz çekmeyelim çünkü video gider.
Cards. Yok yok, fotoğraf çekeceğiz şöyle.
Tamam.
Böyle Google'a giriyorsunuz. Google'dan bir tane fotoğraf makinesi fotoğrafı var. Ona basıyorsunuz. Sonra bu ekranı alıyorsunuz ya da şöyle yapın. Ekran fotoğrafı alın. Öyle yapın. Geldi bu arada. Ekran fotoğrafı alacaksınız oradaki anı. Öyle Google Lens'ten o fotoğrafa basıp yapacaksınız. Bu arada yüzümüz gözükmesi biraz çok yakın olduğu için tamam.
Bak gözükmüyor, gözükmüyor.
Diğer monitörü niye gösteriyor?
Gözükmüyor. Sadece böyle şey.
Tamam.
İki monitör var da bir tanesi kullanmıyoruz.
Evet. Çünkü o bilgisayara bağlı. Şimdi arkadaşlar bu arada araba modu da var. Arabaları da sizlere göstereyim.
Abi drift atalım mı?
Evet. Kırmızı araba var şurada.
Kırmızıyla atalım.
Kırmızı daha güzel.
Peki bir şey soracağım. Tekerlekler niye kalıyor?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu arabaların olduğu mod her şey yünlerden, mobilyalar falan da yünlerden. Ejderha modu da var.
Bence şu an bombardımanı yapalım çünkü süremiz azalıyor.
Süre yok ki.
Var. 2 dakika sonra bitiyor.
Ne süresi?
Hadi hemen bombardımanı yapalım.
Video mu?
Evet. Arkadaşlar eğer video yetişmezse part 2 yapacağız.
Evet. Evet, drift atıyoruz arkadaşlar.
No. Arkadaşlar burada ejderhalar da var.
Ve bunları
Ve arkadaşlar size söylemek istiyorum ki şu anda oyunun sesi yok çünkü mikrofon bozuk.
şu an buga giriyor.
O yüzden.
Yok, mikrofon değil.
Ne?
Şu. Neydi?
Hoparlör.
Hoparlör. Siz duyacaksanız eğer ben bu kulaklığı şu telefonun ses yerine koyabilirim.
Bence gerek yok.
Bence gerek var ya. Şöyle takalım. Miraç abi sen buradan tut. Bir oradan.
Aa, dur. Gözükmüyor. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar duyuyorsanız siz söyleyin. Zaten yorumları yazarsınız. Miraç abi böyle tut, tamam mı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar şuradan
Hemen yapalım istersen.
Çünkü son 30 saniye.
Yok süre olmasın ya.
Son 30 saniye. Her video çünkü
Fortnite canlı yayını için mi?
yok. Fortnite'da video çekeceğiz de bu videonun part 2'si gelecek arkadaşlar.
Ama ondan önce size bombardımanı göstererek patlamalarla bir bitiş göstereceğiz.
Tamam.
Evet.
Bombardıman eğer hemen yaparsak Fortnite videosu daha çabuk gelecek. Belki part 2'de de modlarla ilgili videolar çekebiliriz mesela.
Evet. Evet, ayrıntılarını falan. Biz şu an ayrıntılarını gösteremiyoruz. Şuraya neydi?
Ya da arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Akşam Trabzon Galatasaray maçı olduğu için arkadaşlar canlı yayın yapabiliriz. Yani ilk futbol canlı yayınım olacak. Ve arkadaşlar eğer sesim şu anda kötüyse bir şey demeyin çünkü biraz hastayım ben.
Aa, üzüldüm bak.
Tamam, hemen yapalım o zaman.
Evet. Sonra bir tane de şöyle nasıl yazılıyordu lan redstone? Red
Biraz sonra bitecek. O yüzden part 2'yi yapacağız.
yok yok.
Part 2.
Patlamayla bitirelim bence.
Arkadaşlar part 2'yi yapacağız şu anda.
Hayır. Patlamalarla bitirip öyle partik.
Arkadaşlar part 2'yi paylaşacağım. Şu anda videoyu bitiriyoruz. Hadi görüşürüz.
Hayır hayır hayır, patlamalarla bitireceğiz. Patlamalarla bitireceğiz Miraç abi. Şuradan ray diyelim. Şunu almayı unutmuşum.
Hadi hızlı ol.
Tamam, hemen patlamalarla bitireceğiz.
Hızlı yap ama. Arkadaşlar bu arada konsol olmadığı için klavyeyle oynuyoruz. Bir de zor bayağı yani oynaması. Eğer şimdi yaparsak arkadaşlar hemen bitecek. Bu arada arkadaşlar Minecraft filmi çıkmıştı. Yani çıkalı çok oldu. Ve arkadaşlar size bir tane detay göstermek istiyorum. Şu altta.
Kim o? Bir dakika arkadaşlar.
Ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz sonra video bitecek. Eğer kuzenim de biraz daha hızlı olursa hemen yapacağız. Tamam arkadaşlar başlıyor.
Bir dakika.
Bir bozukluk yaptı.
Şunu kırmam mı? Hayır. Şuraya yazıyoruz.
Neydi? Bir dakika. Ha. Slash. Yok, yanlış yazdım.
Hızlı yaz.
Slash summon slash summon ya summon TNT enter diyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar, çocuklar basıp kaçmış da.
Şimdi hemen yapacağız arkadaşlar.
Enter. Bir dakika.
Şimdi bombardıman başlıyor mu o zaman?
Evet.
Biraz uzaklaş istersen. Hadi.
Bir dakika. Bir dakika, şunu ittirmem. Lan buraya niye koyulmuyor blok?
Kız onu bence. Bilmiyorum.
Bir dakika lan.
Olmayacak bombardıman.
Bilmiyorum bu arada. Komut girdim ama.
Yani olmazsa arkadaşlar part 2 gelecek ve olmadı. Part 1.
Hayır, bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar part 2 gelecek.
Şuraya.